Merhabalar. Bağımlılık terapisi eğitiminde birlikte yol almış olacağız arkadaşlar. Ben Nazlıcan Toklu. Bağımlılık terapisi eğitiminin genel çerçevesine baktığımız zaman aile içerisinde bir bağımlı nasıldır? Bir bağımlıya nasıl davranılması gerekir? Bağımlılık nedir? Gerçekten çevremizde gördüğümüz bağımlılıklar var mı? Alkol, sigara, madde bağımlılığı hangi düzeylerde hayatımızı etkiliyor? Bağımlılık dediğimizde aklımıza neler gelmeli ve bağımlılık tanı ölçütleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Bu eğitimin çok büyük bir kısmında aslında hiçbirimizin çok fazla aşina olmadığı maddelerden bahsettik. İnsanlar size bu maddelerle, bu maddelerin isimleriyle ya da sokak jargonlarıyla geldiğinde neler yapmalısınız? Ya da bu maddeleri duyduğunuzda hangi metotları kullanmalısınız? Bunları konuştuk. Bununla birlikte tabii ki bağımlılıkta danışmanlara, psikolojik danışmanlara, psikologlara, aile danışmanlarına ne gibi görevler düşmeli? Aile görüşmeleri nasıl olmalı? Ya da bizim yardımda bulunacağımız psikososyal alanda hangi etmenler var? Bunları konuştuk arkadaşlar. Bir bağımlı ile çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Bağımlılık terapisi eğitimi ile alakalı soru ve bilgileriniz için eğitim aldığınız kurumu arayabilir ve detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Herkese bu eğitim sürecinde başarılar dilerim.